İsmim Mert Ali Özel, OXODES Teknoloji kurucu ortağıyım. E, OXODES Teknoloji olarak bizler hibrit teknolojiler yardımıyla personele bağımsız kalite kontrol sistemleri geliştiriyoruz. Montaj işlemlerinin büyük bir çoğunluğu yine personel bazlı yapılmaktadır. E, bu sebeple montaj hatalarının yüzde doksanı insan kaynaklıdır. İnsan kaynaklı hatalardan ötürü üretim hattının on saniyelik durması bile ortalama üç bin dolarlık zararı meydana getirmektedir. OXODES Teknoloji olarak bu önemli problemlere çözüm olacak personelden bağımsız kalite kontrol sistemini geliştirdik. O-Scanner isimli ürünümüz ile karmaşık tasarım dosyasını otomatik bir şekilde algılıyoruz. Personelden bağımsız bir şekilde üretilecek parçanın üç boyutlu taramasını gerçekleştirip dijital izini oluşturuyoruz. İki veriyi eşleştirerek tam otomatik bir şekilde kalite denetimini gerçekleştiriyoruz. Aynı benzer teknolojiyi kullanarak gerçek zamanlı montaj kontrolü yaparak montaj işleminin doğruluğundan emin oluyoruz. OXO isimli ürünümüz ile personelin iş eldivenini ya da iş ekipmanını gerçek zamanlı olarak takip ederek hata yapmasının önüne geçiyoruz. OXODES ürünlere sahip bir otomotiv firması saniyeler içerisinde personelden bağımsız kalite kontrolünü gerçekleştirebilmekte. Aynı zamanda gerçek zamanlı montaj takibiyle montaj işleminin doğru yapıldığından emin olmakta. Böylece üretim sürelerini yüzde yüze kadar hızlandırıyoruz ve sıfır hatayı garanti ediyoruz. Müşterilerimizin en önemli beklentileri olan hareketli istasyonlarda çalışma, kör noktalarda kullanım ve personele bağımsızlık özelliklerimiz ile tamamı yurt dışı olan rakiplerimizin önüne geçiyoruz. Sanayicilerin bir nevi iş yoğunluğundan ötürü yetişemediği teknolojileri e, bizler girişimci olarak başlangıç destekleriyle birlikte e, belli aşamaya kadar getiriyoruz. Ve bundan sonrasında hem özellikle müşteri safhasında hem de yatırım safhasında doğrudan sanayicilere ihtiyaç duyuyoruz. Sanayiciler aslında bizlere yatırım yaparak hem kendi ekosistemleri içerisindeki ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar hem de bizlerle birlikte de e, doğrudan büyüme işlemlerini gerçekleştirmekteler. Üretimde tam kontrol OXODES ile mümkün.